Evet arkadaşlar, A2 korumuz şu an için arızayı giderdik. Nereden yaptığımızı gösterelim. Burada oksitlenme olduğu için bu oksitlenmeden dolayı arıza veriyordu cihaz. Oksitlenmeyi giderdik ve alttaki yolda çürük olduğu için, çürümüş olduğu için oradan oraya kabloyla yolumuzu çektik. O yolumuzu çektikten sonra cihazın şu an son durumunu birlikte test yapalım. Bunun üzerine küçük bir bant koyarsak daha güzel olur. Şöyle küçük bir bant yapalım. Mikrofon deliğini kapatmadan, şurada mikrofon deliğimiz var altta. Onu kapatmadan üstüne bir banttan yanmaz bantımızı kullandık. Şimdi testini yapıyoruz. Hep beraber sonuç nasıl olduğunu görelim. Bu arıza genelde telefoncular şöyle düşünür. Termistör arızası diye düşünür. Her arıza termistör demek değildir. Bazı arızalar termistör hatası gibi görükse bile termistörden değil. O termistöre giden yol, termistöre giden voltaj, akım termistör bölgesine uğramadığı için termistör hata veriyor. Termistör arızası diyor cihaz. Öyle gözüküyor ama termistör arızası değil. Yol bozuk. Yol bozukluğundan dolayı termistör gibi gözükür. Bu da yanıltmasın insanlar. Tabii ki bilgiye dayalı bir şey de bu iş. Termistör arızası değil. Arıza yol arızası. Yani termistöre gelmesi gereken akım görmüyor cihaz. Görmediği için de diyor ki termistör bozuk diyor. Evet, görüldüğü gibi arızamız giderdi. Vatandaşa hayırlı olsun.